Runge-Kutta metoduna giriş. Bu videomuzda Runge-Kutta metoduna teorik bir yaklaşım ortaya koyacağız. Bu videomuzun ardından da Runge-Kutta metoduna ait alt başlıkları tek tek incelemeye başlayacağız. Runge-Kutta metodu hakkında söyleyebileceğimiz ilk şey, başlangıç değer problemi biçimindeki birinci derece adi diferansiyel denklemlerin sayısal yöntemlerle bir çözüm tekniğidir. Bunu yazarak başlayalım. Başlangıç değer problemi biçimindeki değer problemi biçimindeki adi diferansiyel denklemlerin, bu birinci derece olacaktı. Birinci derece veya birinci mertebe adi diferansiyel denklemlerin sayısal yöntemler ile bir çözüm tekniğidir. Şimdiye kadar başlangıç değer problemi biçimindeki birinci derecede adi diferansiyel denklemlerin sayısal yöntemleriyle çözüm tekniklerinden 3 tanesini görmüştük. Bu göreceğimiz dördüncü ve en kapsamlılarından birisi olacak ki alt başlıkları epeyce fazla. Çözüm tekniğidir. Şimdi başlangıç değer problemi diyoruz. Mutlaka bir başlangıç koşul olacak. Mesela yx0 eşittir y0 diyelim. Bu bir başlangıç koşulu. Birinci derece adi diferansiyel denklem olacak. Y'nin türevini yalnız bıraktığımızda karşıda x'li y'li bir şey elde edeceğiz. Karşısı da fxy. Bahsettiğimiz birinci derece başlangıç değer problemi biçimindeki adi diferansiyel denklem genel formatı budur. Buna bir tane direkt örnek yazalım. Y'nin türevi eşittir x artı y kare eksi 1 diyelim mesela. 0 noktasındaki başlangıç değeri de 2 olsun. İşte bu şekildeki bir birinci derece adi diferansiyel denklemin gidip bize diyecek ki y3'teki değerini, yani 3 noktasındaki değerini Runge-Kutta metotlarından herhangi birisiyle bulmamızı isteyecek. Tabi belli şartlarda soru içinde söylenecek. Biz şimdiye kadar başlangıç değer problemi biçimindeki birinci derece adi diferansiyel denklemlerin sayısal yöntemleriyle çözümünde 3 teknik gördük. Birincisi Taylor serisi yaklaşımıydı. Serisi yaklaşımı. İkincisi Euler metodu. Euler metodu. Üçüncüsü de Picard iterasyon yöntemiydi. İterasyon yöntemi. Buradaki Runge-Kutta metodu da şimdi dördüncü yöntemimiz olacak. Peki Runge-Kutta metodunun çıkış noktası nedir? Dediğim gibi bu video teorik yaklaşım olacak. Bu size soru çözdürmeyecek ama Runge-Kutta metodunun temeldeki çıkış fikirleri hakkında 3 aşağı 5 yukarı belli fikirler kazandıracak. Runge-Kutta metodunda çıkış noktamız Taylor serisidir. Çıkış noktası bu metodun noktası Taylor serisidir. Buradaki metotlarımızdan Picard iterasyon yönteminin Taylor serisiyle hiç ilgisi yoktu. Fakat Euler metodunun da çıkış fikri Taylor serisi yaklaşımıydı. Şimdi Taylor serisi yaklaşımını bir yazalım. Ardından Euler metoduna geçelim. Euler metodundan da işte Runge-Kutta metoduna geçiş gerçekleştireceğiz. Şimdi Taylor serisini bir hatırlayalım. Taylor serisi yaklaşımı y xi artı delta x veya bunun yerine h de kullanabiliriz. Runge-Kutta'larda daha çok h kullanacağım bunun yerine. İsteyen istediğini kullanabilir. Yxi artı y türev xi çarpı delta x artı y'nin ikinci türevi xi çarpı delta x'in karesi bölü 2 faktöriyel. Daha bunu devam ettirebiliriz. Bu bizim Taylor serisi yaklaşımımızdı ya da metodumuzdu. Başlangıç değer problemi biçimindeki birinci derece adi diferansiyel denklemleri çözerken. Bunun ne olduğunu ve nasıl soruları çözdüğümüzü bu metotla öğrenmiştik. Fakat bu metotta Taylor serisinde türevler artarak gittiğinden dolayı görüyoruz bunu, daha birkaç terimini daha yazabilirdim. Terimlerin elde edilişinde belli zorluklar ortaya çıkıyor. Bu noktada ilk olarak Euler metoduna geçiş yapmıştık. Euler metodu belli bir terimden sonrasını direkt ihmal ediyordu. Onu da farklı bir renkle gösterelim. Euler metodu Taylor serisinin şu bölüme kadar olan kısmıdır. Euler metodunda tam buradaki zorluğu ortadan kaldırmak için belli bir yaklaşım ortaya koydu şimdi Euler metodu.
Fakat tabii ki belli bir terimi attığımız zaman hata oranı yükselmekte. Euler metodunu yazacak olursak xi artı delta x eşittir yxi artı y türev xi çarpı delta x. İşte bu bizim Euler metodumuzdur. Hadi bunu h'lı da yazalım. Yani delta x yerine h da kullanabiliriz. Yxi artı h eşittir y xi artı y türev xi çarpı h. Runge-Kutta metotlarında daha çok h'ı kullanacağım için h bölümüne geçiş yapalım. Euler metodu da Taylor serisindeki bu türev zorluğunu ortadan kaldırmak için belli bir yaklaşım ortaya koyuyor. Oldukça basitleştirdi. Fakat burada tabii ki hata oranı arttı. Hata Taylor serisinin ikinci derecesine göre çözmekle Euler'le çözmekte Euler'de hata daha çok olur. Hata arttı. Runge-Kutta metotlar da Euler metodunun bu yaklaşımından olaya devam eder. Burada artış fonksiyonu diye bir şey tanımlar. Artık Runge-Kutta'ya geçiş yapıyoruz. Runge-Kutta metodu, Runge-Kutta metodu buradaki y'nin türevi xi yerine, yani Euler metot formülü üzerinden başlıyor Runge-Kutta metodu. Bu nedenle de işin özü itibariyle Taylor serisinden başlamış oluyor. Şu y'nin türevi xi yerine artış fonksiyonu olarak temsil edilen phi fonksiyonu konulması ile elde edilir. Önce yazalım, sonra onu tanımlayalım. Y xi artı h eşittir y xi artı phi xi y i ve h. Buradaki fonksiyonun nelere bağlı olduğunu göstermek için yazdım bunları. Direkt phi de yazabilirdim. Çarpı h. İşte bu Runge-Kutta metodunda kullanacağımız formülün genel halidir. Bütün olay buradaki phi'de başlıyor. Bu phi Şu üç değişken onun alacağı değerleri etkilediği için içine koyduk. Yoksa şu formülü şöyle de yazabiliriz. Xi artı h eşittir y xi artı phi çarpı h. Phi burada artış fonksiyonu olarak tanımlanır. İşte bu phi fonksiyonunun hesaplanmaları Runge-Kutta metodunun temel teorik altyapısını oluşturmakta. Şimdi buna geçiyoruz. Bu phi fonksiyonu nedir? Şimdi buradan sonra şu rengimizi şöyle dönelim, öyle devam edelim. Phi A1 çarpı K1 artı A2 çarpı K2 artı A3 çarpı K3 artı nokta nokta AN çarpı Kn'den oluşur. Şimdi buradaki A1'den A2, AN sabit sayılardır. Bunların seçim durumlarına göre Runge-Kutta'nın alt çeşitleri ortaya çıkacak. Onlara ileride geleceğiz zaten. Buradaki artış fonksiyonu bu. Bunun içindeki A'lar hadi sabit sayı, K'lar ne? İşte buradaki Euler metodundaki türevli ifadenin yerine gelecek olan kısım başlıyor şimdi. Öncelikle K1 ile başlayalım. K1 eşittir F X, I, Y, I. Şimdi diyebilirsiniz ki F ne, X, I, Y, I ne? Bize bir birinci derece diferansiyel denklem verilecek sayısal yöntem ile çözmek için. İşte bu y'nin türevini yalnız bıraktığımızda karşısındaki fxy fonksiyonu oluyor. Buradaki k'ların karşısında bahsettiğimiz y'nin türevi yalnız bırakıldığında bu karşıdaki fxy fonksiyonu. Xi ve yi'ye geldiğimizde ise bize bir başlangıç koşulu verilecek. Oradaki xi ve yi'den bahsediyoruz. Umarım kafada netleşmiştir. Devam edelim. K2 f xi artı P1 çarpı H. Bu H artış miktarıydı. Mesela biz başlangıç koşulumuz Y1 verildi, Y2 soruluyor. H'ı 0,1 seçersek önce Y1,1'e sonra Y1,2'ye öyle 0,11 giderek Y2'ye ulaşırız. H'ı 0,5 seçersek Y1'den Y1,5'a gideriz, sonra 1,5'tan 2'ye gideriz. H işte buradaki artış miktarıdır. Onu bir P1 ile çarpıyoruz. XI'nin üzerine ekliyoruz şuradaki. Şu XI'yi kötü yazdım, düzelteyim şunu. Bu formülleri ezbere bilmemiz gerekiyor gibi fikirlere kapılmayın. Şu an dediğim gibi teorik altyapısındayız. Buradan bir yere bağlayıp bundan sonraki videoyla asıl bölümlerine başlayacağız Runge-Kutta metodun. Xi artı P1 çarpı H, Yi artı Q1 1 çarpı K1 çarpı H, K3 F. Birinci derece Runge-Kutta metodu sadece K1 içerendir ve Euler metotta aynıdır. İkinci derece Runge-Kutta metodu sadece şu ikisini içerir. Buradaki artış fonksiyonu olan phi. Şurada birinci derece Runge-Kutta metotlarını işlemeyeceğiz. Zaten onlar Euler'di. İkinci dereceden itibaren başlayacağız. Şu bölüm bizi ilgilendirecek. Ben şimdi K3, K4 gidiyorum da bunları kaçına kadar bizi ilgilendirdiğini de konuşacağız. Şu ikisinin getirilip buraya konulmasıyla ikinci derece Runge-Kutta metotları çıkıyor ortaya. A1 ve A2'nin seçildiği sayılara bağlı olarak da ikinci derece Runge-Kutta metotlarından hangi çeşit ortaya çıkacağını göreceğiz. Buradaki K3'ü de alırsak, şu ilk üçünü alırsak üçüncü derece Runge-Kutta metodu, dördünü alırsak dördüncü derece Runge-Kutta metodu ki bizim en fazla ilgilendiğimiz dördüncü derecedir. Daha fazlasıyla ilgilenmeyeceğiz. Buradaki K3'ün de bir görelim. Xi artı P2 çarpı H, Yi artı Q2 1 K1 çarpı H artı Q2 2 K2 çarpı H.
K4'ü de bu fikirle yazabiliriz. Şimdi bunlara girmeyelim. En sonunda Kn'e kadar bu şekilde ilerleyebiliriz. Hepsini yazabiliriz. Buradaki P1, Q1, 1 şunlar birer sabit sayı. Bunların seçilimi A'ları seçtiğimiz duruma göre bunlar otomatikman belirlenecek. Oraların belirlenmesi bir sonraki videomuzda gelecek. P1, P2, Q1, 1, Q2, 1 bunlar sabit sayılar. Buradaki A'yı seçtiğimize göre bunlar da belli değerler alacak. Ve bu sayede Runge-Kutta metodun alt başlıkları ortaya çıkacak. İşte buradan sonra bu videomuzu artık sonuç olarak bağlamaya başlıyoruz. N 1 seçilirse, yani buradaki K1'den Kn'e kadar gidiyorduk. N'i 1 seçersek bu Euler metodu olur. Birinci derece Runge-Kutta metottur. Runge-Kutta metottur. Bu Euler metoduyla aynıdır. Şimdi onu bir yukarıda görelim. Yani biz sadece K1 alırsak K1 de fxi yi zaten şurada. Buradaki y'nin türevi xi de zaten bununla aynı şeydir. Neyse o kısma çok fazla girmeyelim. Örneklerde daha iyi anlaşılacak zaten. N eşittir 2 seçersek ikinci derece Runge-Kutta metotları ortaya çıkar ki bizim bir sonraki videomuz bunun üzerinden ilerleyecek. İkinci derece Runge-Kutta metotlarında y xi artı h'ı biz y xi artı bu phi fonksiyonu yerine a1 çarpı k1 artı a2 çarpı k2'yi alacağız. A1 çarpı k1 artı a2 çarpı k2 çarpı h ile elde edeceğiz. İkinci derece Runge-Kutta metotların formülü budur. K1 ve K2'nin formüllerini şurada yazmıştım. Onlar da var işte. Onların üçü beraberce ikinci derece Runge-Kutta metotlarının formüllerini oluştururlar. N'i 3 seçersek Üçüncü derece Runge-Kutta metotları başlayacak. Üçüncü derecede de yxi artı h'ı yxi a1 çarpı k1, a2 çarpı k2, a3 çarpı k3 çarpı h ile hesaplayacağız. Üçüncü derece Runge-Kutta metodunu da işleyeceğiz. Ve n'i 4 seçersek de dördüncü derece Runge-Kutta metoduna ulaşmış olacağız. Dördüncü derece Runge-Kutta metodu da işleyeceklerimizden biri olacak. Daha fazlası müfredatlarda işlenmez. Burada da yxi artı h eşittir yxi artı a1 çarpı k1, a2 çarpı k2, a3 çarpı k3. Bu metotları işlerken a'ların yerine ne geleceğini konuşacağız. A4 çarpı k4 çarpı h dördüncü derece Runge-Kutta metodunun genel formülüdür. Tabii ki bu formül bununla bitmiyor. K'ların da ne olduğunu konu anlatımlarını gerçekleştirirken yazacağız ki yukarıda K'ların formüllerinin nasıl oluştuğunu da yazdık. Bu şekilde Runge-Kutta metotlarına teorik yaklaşım videomuzu burada noktalıyoruz. Runge-Kutta metotları Euler metodundaki y'nin türevi xi yerine şu artış fonksiyonu olarak isimlendirdiğimiz fonksiyonların getirilmesiyle elde ediliyor. Ve bu artış fonksiyonlarının içindeki k'ların da formüllerini yukarıda verdik. Nasıl hesaplandığı falan bundan sonraki videolarımızda başlayacak. Şimdi bundan sonraki ilk videomuz ikinci derece Runge-Kutta metotları olacak. Ardından üçüncü derece, ardından da dördüncü dereceyle Runge-Kutta metodundan tamamen çıkmış olacağız. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.